Doğuş, dün gece beni uzaylılar kaçırdı biliyor musun? He? Tam duş alıyordum ben banyoda. Beni birden ışınladılar yukarı. Vallahi rezil oldum uzaylılara ya. Yani malum soğuk suyla duş alırım ben de. Anlarsın ya.
Oğlum. Kafana bir şey mi düştü senin?
Dur oğlum bir dinle bak. Beni Mars'a kaymakam yapmak istiyorlarmış. Ananı da al gel dediler. Ben hemen kabul etmedim tabii. Düşünmem lazım dedim.
Oha.
Oha sevindi. Sana da bedava halk konseri verdirmek istiyorlarmış. Organizasyon tabii bana ait.
Basın toplantısı yapıp gerçeği anlatıyoruz.
Dur dur henüz erken. Bir de şey var. Topal Çukuti'yi tanıyor musun? Afyon'da bizim köylüler taşladıydı ya uzaylının birine. Topal kalmış o. Adı Topal Çukuti olarak kalmış. O sana sponsor olmak istiyor. Ama 1500 tane konser istiyor senden.
Git işine oğlum. Manyak manyak konuşma.
Abi konser başına tam 30 bin gofret veriyorlarmış. Gofret herhalde oranın para birimi. Yani bildiğimiz gofret değildir herhalde. Kabul mü?
Hayatta olmaz.
Lan bir naz yapma ya. Bak sana Topal Çukuti'nin kız kardeşini de ayarlayacağım ha. Uzaylı muzaylı ama sağlam hatun.
Ulan abisi varken o kıza takılabilir miyim?
Oğlum kız da sana kesik zaten, ben gördüm kızı. Var ya aramızda kalsın, kızda her şey iki katı. 4 tane göz, 4 tane kol, 4 tane...
Ha?
Ne mi? Ne lan beğenemedin mi? Daha kaç tane olsun lan manyak? 16 tane mi olsun? İnek mi lan bu? Ya sana zaten söyleyen de kabahat. Çukuti ışınla beni. Ben ışınla Çukuti beni. Yok buradan çekmiyor şey. Mesaj at Çukuti, ben çağırdır kapat beni, ben gelirim oraya.